Elazığ'da en iyi narkotik polisi anne, bilinçli kadın bilinçli gelecek ve kadın acil destek uygulaması projeleri kapsamında Elazığ Belediyesi Ekonomi Geliştirme Merkezi'nde eğitim gören annelere ve konteyner kentlerde ikamet eden kadınlara yönelik eğitim semineri düzenlendi.
Elazığ'da hayata geçirilen En İyi Narkotik Polisi Anne, Bilinçli Kadın Bilinçli Gelecek ve Kadın Acil Destek Uygulaması projelerinin faaliyetleri sürüyor.
Alışkanlık yapan, bağımlılık yapan, nakledilmesi, depolanması, üretilmesi, satışı, kullanımı kanunlarla yasaklanmış olan maddelere biz uyuşturucu madde diyoruz.
Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik ve Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından Elazığ Belediyesi Ekonomi Geliştirme Merkezi'nde eğitim gören annelere En İyi Narkotik Polisi Anne, Bilinçli Kadın Bilinçli Gelecek ve Kadın Acil Destek Uygulaması projeleri kapsamında eğitim semineri düzenlendi.
Buradan yaptığınız ihbar 112'nin ihbar hatlarına düşer ve olay yerine bizim narkotik ekipleri sevk edilir.
EBEGEM binasında gerçekleştirilen seminerde kursiyerlere uyuşturucu nedir, artan uyuşturucu kullanımının önüne geçmek amacıyla yapılan faaliyetler, annenin çocuklarına karşı yaklaşımının önemi gibi konularda bilgilendirme yapıldı.
Biliyorsunuz ki son zamanlarda kadına şiddet olaylarında artış görülüyor. Biz bunlarla ilgili ciddi şekilde mücadele ediyoruz.
Koç İlköğretim İlkokulu ve Aşağı Demirtaş Konteyner Kent yerleşkelerinde de toplam 80 kadına eğitim verildi.